Evet, dördüncü turumuz kukla turuna hoş geldiniz. Evet, olay çok basit sevgili izleyenlerimiz. Aranızdan iki kişi seçiyorsunuz.
Tamam.
Biri kukla olacak, biri de kuklayı oynatacak. Bu kadar.
Kukla olabilecek aramızda bir kişi var.
Evet.
O da Ahmet abi. Hani <laughs> Ahmet abi kukla yapacağız.
Hadi. Olur.
Vücudu esnek diye.
Böyle vücut esnek olacak, eğilme, bükülme ifadeler çok önemli. Ee, ikinci kişi anlatıcı da hani onu hep kullanarak böyle bir eforlu bir performans sergileyecek.
Ama kukla neyi anlattığını bilmeyecek. Ahmet abi bilmeyecek cevabı yani.
Öyle mi?
Evet.
Sen İrfan abi biliyorsun.
Artık o
Ona eşlik etmeye
Ya da kim
zaman
çalışacak.
anlatıyorsa.
Ben o zaman anlatıyorum ekibime. Doğru mu?
yönlendireceğim.
Evet.
Anlatma yok, sen konuşmuyorsun.
Tamam yani içime sokarak onu.
Biz de anlıyoruz izlediğimizden.
Evet.
Ahmet abi belin tutulur mu?
Yok.
Belin falan tutulur mu? Bir yerin ağrıyor falan değil mi?
Hayır sesin siz, sen, siz aranızda bir konuşun, takım olarak karar verin.
Öyle, amuda kaldırmayacaksın herhalde.
Ne yapıyoruz?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz mı?
Kuklamız belli.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Anlatıcımız.
Tamam. Herhalde Ahmet abiyi değiştirmek istiyor ekip.
Yani amuda kalkmadıktan sonra
Ee, <laughs> yeni sezona.
Hayır, karanlık takımı karar verdi.
problem yok.
Anlatıcı İrfan Kangı olacak ve kuklamız Ahmet abi olacak. Alkışlarla buraya alıyoruz kendini.
Bravo.
İşte bu. Ahmet abi buradasın. Sen de gel abi böyle.
Ahmet abi akacak ya, inanıyorum.
Şimdi abi başlık şu. E, tabirler. Hayatta kullandığımız herhangi bir tabir olabilir. Benzetmeler, tabirler, deyimler. Yani kabaca başlığımız bu. Adam size her sefer, her seferinde bunları anlatmaya çalışacak.
Sen gel anlat. Yapabiliyor mu?
Tamam mı?
Değişebiliyor mu? Oyuncu değişebiliyor mu?
Yok artık girdi, artık girdi.
Aa, ama ta.
Hayır olmaz ama, hayır.
Süremiz, süremiz doksan saniye. doksan saniyede her bildiğinizde duruyor. O yüzden her durduğumuzda bir daha nasıl anlatacağını düşünerek baştan başlayabilirsin.
Hadi başımıza iş aldık.
Hazırsak ilkini gösteriyoruz. Buyur abi, süre başlamadı daha. Sakin ol.
Hangisi abi? Şu mu?
Evet. Başlıyor musun?
Bak. Ne bu?
Kaleci.
Bu ne bu?
Geri sekmede ne?
Bu burada ne bu?
Engel.
Ee, kale.
Konuşma yok, konuşma yok.
Kale.
Engel. Baraj. Baraj kurmak.
Konuşma yok.
Ee, ayna, ayna.
Barajdan sekmek. Barajdan dönmek.
Nereden dönmek? Ee, golden dönmek ne? Ee,
Bir geç başka bir şeye geç.
Adam pasta diyemiyor. Yani, aa, dur tamam, yavaş yavaş.
Kaleden dönmek, direkten dönmek.
Acı.
Evet.
Evet.
Okey.
Tamam. Hemen geçtim ikiye.
Ya adam pas diyecek ama o kadar da anlattı.
Tamam süper, bir tanesini bulduk.
İki kale yaptı, tek direk yaptı, topu vurdu. Ah ya.
Vallahi böbrek taşım düştü be.
Boşuna otuz saniye gitti ya.
Tamam devam.
Ay bildin de yani kaleyi.
Evet.
Evet ikinciye mi anladın?
İkinciye bak abi bir düşün, güzel.
Tamam.
Evet, süremiz başladı.
Göz kapağı.
Göz bebeği, göz kapı, göz.
Göz tutulması.
Kör.
<laughs> Güzel. İyi tahmin.
Gözde.
Göz bağı.
Ay, gözaltı.
Göz altına almak. Göz altına almak.
Kafa kol. Göz altına.
Evet, tamam. Dedik şurada.
Gözaltı.
Gözaltı.
Hapishane.
Gözcü.
Göz hapsi. Ne almak?
Gözetlemek.
Evet, bravo.
Abi.
Bravo.
Oo, çok iyi. Bravo. Çok iyi. Bir şey söyleyeyim ya, şu an doksan saniye değil yüz yirmi saniye yapalım mı?
Hayat. Ya inanılmaz. Çok iyi ama.
Güzel gidiyor. Ahmet abi o kadar güzel direkt oldun ki direkten dönme kısmında.
Direkt değil de aslında tutuklanan çok güzel oldu burada.
Tutuklanan da çok güzel oldu. Çok güzel tutukladınız. Aşırı eğlenceli olduğu için bence bir otuz saniye daha verelim. Bu oyunu yüz yirmi saniye oynayalım.
Güzel olur mu? Olur.
Bravo, işte bu. Çok güzel.
Helal olsun be. Bu.
Budur. Tamam.
Harika.
Bize değil mi? Size yok. Bize bu.
Yo hayır bize de.
Hayır, biz çok iyi oynuyoruz. Belki siz o kadar iyi
Bu
Hayır biz oyun...
oynamayacak.
şekilde olmaz Berfu Hanım. Programı sabote.
Sizi gerçekten canlandırma harikaydı.
Ama
Tahminler de gidiyor ama biraz da zor gibi de tabirler. O yüzden otuz saniye süre çok iyi oldu.
Hızlı üretin abi. Hızlı.
Şimdi abi e, önce bak süre başlamadı.
şimdi akacaksın.
Acele etme. Burada sadece iyi bir düşün ya. Ne yapabilirim diye.
Öbürüne geçemiyorum değil mi direkt mi?
Ya, pas diyebiliyorsun. İki pas hakkım var.
Ha yok, dur bir dakika. Buna pas diyeyim, öbürüne geçeyim.
Tamam.
Çünkü bu gerçekten çok spesifik bir
Tamam. Evet, evet
Uzun, okey.
için.
tamam tamam.
Yani e, pasımı kullandım.
Bir tane pasını kullandın.
Dizgin. Dizginleri elde tutmak.
Dizginlerini ele tutmak.
Dizgini çekmek.
Dizgini ele almak.
Doğru doğru.
Evet bravo. Çok güzel, bravo.
Bravo ya. Şu an her şeyi kralı.
Ya müthiş oynuyorsunuz ya.
Ya inanılmaz güzel anlatıyorsun.
Ya hemen de role giriyorsun. <laughs> İnanılmaz.
Kaşem nerede benim?
Ya, ya gerçekten.
İrfan, İrfan ilk yaptı Heimlich manevrası geldi aklıma böyle yapınca. <laughs>
Ya
Of, rahat ol.
Ya gerçekten ikiniz bir atın üstünde gittiniz bir süre ya.
inanılmaz güzel.
Yani çok iyiydi.
Evet, evet o, o vibrasyonu bana verdin abi.
Yani karşılıklı çok iyiydi.
O, o çok iyi oldu. Ben onu hissettim yani. Hadi bakalım. Oh.
Çok güzel. Bir tane pas hakkın, hakkım hala var.
Hı.
Buradayız. Hazır mısın? Dur başlatacağım.
Abi seni e eğeceğim biraz.
Süremiz, süremiz
Mahsuru yok değil mi?
Yavaş el.
başladı.
Abi dört ayak üstünde dursana. Heh. Dur, dur, dur.
Süt sağmak.
İnek sağ.
Süt kuzusu.
Süt kuzusu.
Bravo be!
Ne güzel anlattı be.
Bravo.
Çok güzel anlattı.
Abi mükemmel.
Ahmet abi niye bırakıyorsun yerde kuzu şeklinde İrfan?
Abi o sütü sağladık ya dökülmesin diye çok hemen kaldırmadım. Hemen dökülür çünkü o kovası. Sakin.
Abi işi abi mükemmel. Bu şu ana kadar en iyi performans abi.
Ya inanamıyorum ya.
Helal olsun. Evet.
Ee, bakayım abi ne?
Bir, iki, üç buyurun.
Burun.
Burun. E, burnunu çakmak.
Buruna vurmak.
Yan burnu kırıldı.
Burnunu kırmak. Burun.
Burnunu burun farkı.
Burun hizası.
Aa, bunu bulabilirdi ya. Evet. Çok fenaydı.
Ağlam.
Abi ilkini yaptığımda neydi ilkinde? İlkini yapıyorum sana.
Direkt.
He?
Burnunun direği sızlamak.
Burnunun direği sızlamak.
Evet.
Oo.
Abo.
Oh.
O şeye güvendi. İlkinden direkt direği yakalarsınız dedi.
Güzeldi, çok
Evet onu yapın.
Burun, direkt sızlama.
güzeldi.
Nasıl hatırlayalım?
Top aynı hareket.
Ama onlar geçmişini silerek devam etti.
Biz tabii andayız
Hiç
Şöyle yapayım.
yani.
Çok güzeldi ama.
umurunda değil geçmiş.
Evet, iyi yerden. Ama yine
Abi o burnunun
Evet
iyi.
direği kırılmak olur.
yani.
O sızlamak olmaz. Burnunun direği sızlamak.
Evet, siz direkt şöyle yapsan bitecek yani.
İrfan.
O burnunun direği kırılmak olur o.
Olur doğru.
Ha,
Sızlamak olmaz.
Doğru.
Burnumun direği sızladı.
kokmak.
Alır mısınız bu arkadaşları buradan,
Ağlama.
Direği.
bunlar yapın.
Burnumun direği ise ağlamakla olur ya.
Çok iyi anlat.
Ağlamaklı bir şey yapsam olmaz mıydı?
Hayır ya.
Ama o da çok konuyu başka bir yere götürecek. Direği bulsalar da burnu buldular.
Ama
Direkt burun birleşti mi zaten?
Bence çok güzeldi. Ben beğendim.
olağanüstü performans sergiler.
Bravo.
Ahmet abiye başta.
Mükemmel ya. Bravo.
İrfan Kangı'ya tebrik ediyoruz. Hocam harikaydı.
Bravo. Çok
Harikaydı.
Kaç puan topladık abi şimdi?
güzeldi.
Yani şu gerçekten üç bin beş yüz puan olduk.
Güzel topladınız.
Çok.
dört tane bildik.
Çok. Beş tane bu işte zor.
iki yüz puan da bir tanesi. sekiz yüz puan daha kazandık.
Korkuyorum.
Şu an üç bin beş yüz olduk. Gerçekten performansınızı merak ediyoruz.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum.
Buyurun.
Ben de. Kim kukla oluyor, kim kuklayı oynatıyor?
Gümeç kukla oluyor.
Gümeç kukla oluyorsun. Bak doğru tahmin etmişsin.
Gümeç anlatsın, gümeç anlatsın.
Hayır. Hayır.
Gümeç kukla oluyor. Ben de e, anlatıyorum.
Göktuğ sen de gümeci kukla gibi kullanıyorsun.
Evet, kullanacağım.
Müthiş. Gel sen benim yanıma geçiyorsun.
Oo, hadi gel gel
Aklına gelen her şeyi salla.
Güveniyorum. Gel.
Evet.
Yine tabirleri anlatıyoruz. Yine aynı şekilde aynı karanlıkta takımıyla olduğu gibi aynı Ahmet abi gibi gümeç de kukla oluyor. Halledeceksiniz inanıyorum.
Hadi bakalım başlayacağız.
O zaman yüz yirmi saniyemiz var.
Şöyle dön aşkım.
Nasıl döneyim?
Şöyle dön, onları anlatacağız. Onları anlatma.
Ha evet. <laughs> Pardon.
Ağzını bıçak açmamak.
Süper bildik. Bir.
Melek
Ay şu hareket.
Abi el
Bıçak direkt bıçaklasana kadını.
Çok iyi bıçaklandı.
Aferin kızım.
Çakma bir şey oynadım değil mi hocam?
Çok iyiydi.
Sağ ol.
Devam. İkiye geçiyoruz. Şu. Buyurunuz efendim, süremiz başladı.
Etek.
Etek. Zil çalmak. Etekleri zil çalmak.
Bravo.
Ceren kendini affettirdi.
Ama bu kadar da olmaz.
Ceren kendini affettirdi.
Evet.
Bunu anlatacaksın, tamam. Hazır mıyız? Hazırız. Süremiz başladı.
Aa. Pasta. Tamam. Havuz. Kumda oynamak. Ne? Çay içmek.
Çay.
Çay saati.
Evcilik.
Pas.
Dedikodu.
Pas,
Evcilik oynamak.
Evcilik oynamak.
pas,
Pas.
Entrika.
pas.
Korku.
Kumda oynamak ne bileyim ben.
İstiyorsan bir tane daha paslayabilirsin.
Pas.
Bir tane daha pas dedik.
Okey.
Haydi.
Başla.
Kedi.
Kedi.
Tok. Tok kedi. Tok evin aç kedisi.
Bravo be Zeynep. Süpersin ya. Çok iyi. Çok iyiydi, çok iyiydi.
Vay be.
Final kaç saniyemiz var sor.
Bak on dokuz saniyemiz var. Son artık bunu da anlatırsak pas geçtiklerimize dönebileceğiz şu.
Hadi. Ben oynamıyorum, o yapıyor, tamam.
Başlıyor süremiz.
İki kelime. Gırtlak, boyun, gırtlak, boğaz, damar, şah damarı, kan, nefes, nefes, boru, nefes almamak, nefes, nefes vermek, son nefesini vermek, bir, ölmek, ölmek, öl.
Boğaz. Yutak ne? Boru. Boru. Nefes borusu. Bir boru.
Borusu ötmek.
Oluyormuş
Ya.
Ya zaten bulamayacak.
ya.
Evet, o birazcık.
Ay.
Olsun olsun.
Çok iyiydi.
Borusu ötmek.
Helal olsun. Bravo. Çok iyiydi.
Bravo.
Çok güzeldi.
İki ekip de harika yarıştınız.
Bravo. Bravo. Süper. Çok çok iyiydi.
Vallahi sadece kendi takımı kendi takımı övemeyeceğim.
Eşitlendik, çıldıracağım ya.
Gerçekten Karanlıkta Komedi ekibi oyunculuğun hakkını verdiniz.
Çok iyiydi. Çok eğlendim.
Çok tebrik ediyoruz. Harika yarıştınız.
Bravo.
Ve son tura giderken üç bin beş yüze üç bin beş yüz puan.
Olanlar olacak artık. Bu turda kim kazanırsa onunla gideceğiz finale.
İşte finalistin belirleneceği son tura gidiyoruz. Alkışlarla beşinci tura geçiyoruz.